Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin Gaziantep deplasmanından 1-0'lık skorla ve 3 puanla döndüğü maçın ardından hem değerlendirmem hem de tabii ki transfer sezonu açık transferle ilgili gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Fenerbahçe aslında kolay gibi gözüken ama dakikalar ilerledikçe stresin arttığı bir maçta şık bir golle, güzel bir golle kazanmayı bildi ve en yakın rakibi olan Galatasaray'la maç fazlasıyla puan farkını 5'e çıkararak yoluna devam ediyor. Aslında bu süreçte baktığınızda tamam çok yoğun bir fikstür var ama Fenerbahçe açısından avantajlı diyebileceğimiz bir fikstür de var. Yani büyük takımlarla oynamıyorsunuz. İşte stoperleriniz eksik. Hani orada o eğrisi doğrusuna denk gelen bir durum da var. Bu sürecin en kritik maçlarından biri Gaziantep maçıydı ve Fenerbahçe'nin o maçı kayıpsız atlatmış olması gerçekten çok kritik. Bu manada bu 3 puanın değeri çok daha fazla ki zaten maç sonunda oyuncuların tribünle olan bütünleşmesinde yaşanan coşkuyu da gördüğünüzde bu maçtan alınan 3 puanın her ne kadar son anlarda da gelse, hele ki son anlarda gelmesi tabii daha da değerli kılıyor. Son anlarda da gelse bu maçta alınan 3 puan önemi son derece kritikti ve Fenerbahçe burayı kayıpsız atlatmayı başardı. Livakovic ile başlamak istiyorum. Livakovic geldiği günden bu yana kafamızda hep bir soru işareti vardı. Bunu itiraf edelim artık birbirimize. Ya işte geldi de Altay'la arasında bir fark var mı? Çok mu önemli? Çok mu gerekliydi bu değişiklik diyorduk hepimiz ama bugün özellikle uzatma anlarında yaptığı bir kurtarış var ki Draguş'un şutunda çıkardığı top gerçekten Livakovic işte ben bu yüzden buradayım dedi. Maçın başında da Mbakata'yla bir pozisyon yakalamıştı Gaziantepspor maçın ilk yarısında. Orada da karşı karşıya pozisyonda başarılıydı ve bence maçın en önemli 3 oyuncusundan biriydi. Diğerlerine gelecek olursak birincisi tartışmasız olarak Fred. Şimdi bir oyuncu hakikaten bir orta saha oyuncusu kendisinden beklenen hem savunma hem hücum anlamında her şeyi kusursuz yapar mı? Fred yapıyor. İlk yarıda hatırlayın Cengiz'e attığı toplar, Dzeko'ya attığı toplar, yani işin pozisyon üretme, pozisyon hazırlama kısmında var. Orta alanda top alırken, Fenerbahçe ileri çıkarken hazırlanma pozisyonunda var. Takımı atağa hazırlama pozisyonunda var. İşin savunma boyutunda zaten mükemmel bir şekilde var. Ve yine bugün bence Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusuydu. Tartışmasız bir şekilde Fred. Bu noktada Fred'in hakkını vermemiz lazım. Üçüncü oyuncu tabii ki İrfan Can Kahveci. Şimdi bu polemik çok yapılıyor. Cengiz Ünder mi, İrfan Can Kahveci mi? Çok tartışmasız bir şekilde ikisi de çok değerli oyuncular. Her ikisi de farklı farklı özellikleri olan, biri daha biraz daha orta sahaya yatkın, biri daha biraz kanat oyuncusu diyebileceğimiz iki farklı profil. Cengiz'in olduğu bölümde de aslında Fenerbahçe pozisyon üretti. Bakın hatırlayın, Edin Dzeko'nun bomboş vuramadığı bir top var. O pozisyonun hazırlayıcısı Cengiz. Hani Cengiz hiçbir şey yapmadı falan, 11 başladı ama hiçbir şey yapmadı falan denilebilecek bir durum yok.
Ve aslında kötü bir maçta çıkarmadı. Ama taktiksel bir değişiklik dolayısıyla İrfan Can'ın oyuna dahil olmasının ardından Fenerbahçe golü buldu ve golü de İrfan Can'ın kafasıyla buldu. O gol benim için çok özel bir gol. Neden? Orada ben pozisyonun güzelliği falan değil. Yani o kafa vuruşu güzel bir kafa vuruşu, güzel bir gol ama orada topun yapıldığı, yani ortanın yapıldığı bölgede 4 tane Fenerbahçeli oyuncunun bulunması bence Fenerbahçe'nin bu sezon şampiyonluğu ne kadar istediğini herkese özetliyor. Orada King yanlış hatırlamıyorsam ortayı yapan oyuncu, pardon Szymański, düzeltiyorum. Szymański, atağın başında King vardı. Offside olup olmaması tartışılmıştı. Szymański'nin yaptığı ortada orada 4 tane oyuncu aynı anda aynı topa ve aynı istekle pozisyon alıyorlar ve onlardan bir tanesi kafayı vuruyor. Fenerbahçe galibiyet golünü buluyor. Bu bence hakikaten maçın özeti ya da Fenerbahçe için sezonun özeti diyebiliriz. Fenerbahçe'nin iştahı, coşkusu, şampiyonluk tutkusuyla alakalı maçın özeti diyebiliriz. Bu noktada gerçekten bütün oyuncuları tek tek tebrik etmek lazım. Bugün performans olarak iyisi kötüsü vardı. Bunların hepsini konuşacağız ama genel olarak takımın iştahını ben yine yeterli buldum. Özellikle 45-65 arası, yani değişiklikler gelene kadar Fenerbahçe mükemmel bir oyun oynadı. Bir penaltı pozisyonu var. Penaltı pozisyonu Fred ceza sahası içerisinde tartışmasız bir şekilde <clears throat> ayağına aldığı darbe sonrası yerde kaldı ve bence Tugay Kaan Numanoğlu çok doğru bir kararla penaltıya hükmetti. <clears throat> Penaltının bu kez Dzeko tarafından. İlk kez Tadic sahadayken Dzeko penaltı kullandı. Dzeko tarafından kaçırıldığını biliyorsunuz. Top direkten döndü. Sonrasında <clears throat> bir tartışma var. İşte rakip oyuncu ceza sahası içindeydi. Bu nedenle penaltı tekrar edilmeliydi. O kural öyle değil. O kural topu müdahale eden oyuncu, topa müdahale eden oyuncunun ceza sahasına erken girmesi gerekiyor penaltının tekrarı için. O yüzden penaltı tekrarı gerekmiyordu. Yani orada hakem doğru karar verdi. Onu belirtelim. Buradan <clears throat> bir mağduriyet çıkarmanın da çok bir manası yok. Çünkü hakem konusunda biliyorsunuz her kulüp yapıyor. Yani bunun Fenerbahçe'si, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'u yok. Her kulüp hakem konusunda yangın çıkarıyor ama burada ben bundan biliyorsunuz mümkün olunca uzak durmaya çalışıyorum. O pozisyonda da hakemin kararını, penaltıyı tekrar etmeyerek hakemin doğru karar verdiğini ifade edeyim. Bugün özelinde Edin Dzeko'nun üzerinde bir şanssızlık mı ya da bir form düşüklüğü mü, bir sıkıntı vardı. Yani ilk yarıda da baktığında önemli pozisyonlar yakaladı. Fakat vuruşlar çok kötüydü. Bununla birlikte penaltı pozisyonunda kötü kullandı diyemem ama sonuçta direkten dönen top biliyorsunuz kaleyi bulan şut olarak değer kazanmıyor. Yani penaltıda kaleyi tutturacaksınız.
Çok kötü vurmadı ama kaçırdı penaltıyı. Bu arada Edin Dzeko'nun da biliyorsunuz yüzdesi, Tadic'in bu sezonki Fenerbahçe yüzdesi düşük olduğu gibi Edin Dzeko'nun da penaltı kullanmaya, penaltıyı gole çevirme yüzdesi epeyce düşük. Burada tekrar ediyorum, bir çözüm bulunabilir. Belki Tadic, bilmiyorum, geri dönülebilir veya işte Szymański gibi, Fred gibi, Cengiz gibi, İrfan Can gibi birçok oyuncu var atabilecek penaltı. Bunu daha önce de söyledim. Ferdi Kadıoğlu hatta, yani o bile olabilir. O yüzden Fenerbahçe'nin kendi içerisinde bu problemi çözeceğini düşünüyorum ama bir şekilde, hızlı bir şekilde çözülmesi lazım. Çünkü Allah korusun bugün bir puan kaybı olsa çok gereksiz bir şekilde bütün hava, bütün atmosfer olumsuza dönecekti. Yani ve Fenerbahçe iyi oynamışken bu yaşanacaktı. Bu anlamda bunun çözümünün bulunması lazım diye düşünüyorum. Leonardo Bonucci, Serdar Aziz'in maçın ilk yarısında sakatlanmasının ardından oyuna girdi. <clears throat> İlk mücadelesiydi. Birkaç cümle de onunla ilgili edelim. Şimdi geldiği zamanlarda hep şöyle ifadeler kullanıyordu. İşte eski Bonucci değil. Artık yavaş yavaş kariyerinin sonuna geldi. Ağırlaştı vesaire. Benim bugün gördüğüm Bonucci Fenerbahçe'de gayet iş yapar. Yani belli başlı büyük maçlar vesaire dışında Bonucci Fenerbahçe'de pozisyon almasıyla, pozisyon bilgisiyle, top kullanma becerisiyle Fenerbahçe'nin haydi haydi işini görecek bir transfer olarak duruyor benim aklımda. Şimdi Rodrigo Becao ve Alexander Djiku Fenerbahçe'nin as stoperleri. Leonardo Bonucci onların yanına üçüncü bir stoper olarak geldi. Şimdi bu üçüncü stoperin bunların üzerinde bir stoper olması çok mantıklı değil. Çünkü bu oyunculara ciddi bedeller ödeniyor. Ve 6 ayda bu oyunculardan vazgeçemezsiniz. Kulübeye çekemezsiniz. Yaş olarak da Fenerbahçe uzun yıllar hizmet verecek yaşta hem Becao hem Djiku. Bonucci dediğim gibi daha çok işte bugün Serdar sakatlandı. Mesela örnek belki o zaman tabii Samet'in transferine izin verilmeyecekti ama bugün Serdar sakatlandı. Bonucci olmasa o sahaya atacağın stoperin yok. Bonucci çıktı. Bence Serdar'dan bile iyi bir performansla Fenerbahçe'nin zorlu bir deplasmanda 3 puanla dönmesini sağlayan isimlerden biri oldu. Kritik müdahaleleri var. Çok doğru top kullanımları var. İkinci topları çok iyi takip etmesi ve o anlamda konsantrasyonun yüksek olduğu gerçeği de var. Kısacası Fenerbahçe açısından ihtiyacın tanımı, hep söylüyorum. Fenerbahçe transferde neye ihtiyacı vardı? Kısa vadede tecrübeli, hemen verim verebilecek bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Bu oyuncu Cuma günü resmi olarak antrenmana çıktı. Samandıra'da pazar günü de maça çıktı. Çatır çatır top oynadı. Çok da daha iyi olacaktır. Krunic biliyorsunuz İstanbul'da kaldı. Özel çalışma uyguluyor. Ben Adana Demir düzeltiyorum. Adana Spor maçında, Türkiye Kupası maçında kadroya alınıp alınmaması belirsiz diyebiliriz. Belki alınır, belki ikinci yarı oyuna sürülür. Ama daha çok pazar günkü Samsun maçı için Krunic de hazırlanıyor. Krunic demişken bu arada İsmail'in performansıyla da alakalı şunları söylemem lazım.
İsmail'in kendisinden beklenenleri yapamadığı, beklenmeyenleri yaptığı bir performansı var son maçlarda. Bunu çok fazla dillendirmiyorum ama ben çok performansından memnun değilim açıkçası şahsen. Beğeniyorum. Halen çok değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama mesela takım ileri çıkmışken çok rahat atılabilecek bir çapraz topu ki kendisi de bunu yapabilecek yeteneğe, kapasiteye sahip. Basit bir çapraz topu taca atıyor mesela. Yani bu tip basit hatalar Fenerbahçe'nin oyununu sekteye uğratıyor. Bu anlamda Krunic için Fenerbahçe açısından daha kolay bu topları atabilen bir oyuncu olduğu için daha değerli, daha faydalı bir oyuncu olacağını da şimdiden görmemek diyelim çok imkansız. O yüzden Krunic için çok doğru bir hamle olduğunu ifade edelim. Mert Müldür, Osayi Samuel'in Afrika Kupası'nda olması dolayısıyla fırsatını çok iyi kullanıyor. Bence yine bugün iyi bir maç çıkardı. Çaldığı toplar, kritik hamleleri, kritik müdahaleleri vardı. Yavaş yavaş formaya ısınıyor. Artık Osayi Samuel mi, Mert mi, tıpkı Cengiz İrfan gibi Osayi Samuel mi, Mert mi tartışmaları da birkaç hafta içerisinde Mert'in formu artmaya devam ederse başlayabilir diye düşünüyorum. Çok değerli bir oyuncu. Osayi Samuel de bu arada bugün Nijerya, Ekvator Ginesi'yle 1-1 berabere kaldı. Afrika Kupası ilk maçında yedek soyundu. 83. dakikada oyuna girdi. İlk 11 başlamadı. Onu da belirtelim. Maçla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bunun ötesinde transferle ilgili de hızlı bilgilendirmeleri yapalım. Fenerbahçe iki transferi açıkladıktan sonra biraz artık vitesi düşürecek, onu söyleyeyim. Üçüncü bölge için arayışlar sürecek ve tabii ki Çağlar Söyüncü'den haber bekleniyor. Çağlar Söyüncü'yü Fenerbahçe kiralık alacak, satın alma opsiyonlu kiralık alacak ama tekrar ediyorum, Çağlar'la ilgili uzun vadeli bir proje var. Fenerbahçe Çağlar'ı uzun süreli kadrosuna katmak istiyor. Yani gelecek yıllarda da Çağlar benim kadromda bulunsun, olsun. Türk pasaportlu, Türk milli oyuncu, kalitesi yüksek, tecrübesi yüksek. Çağlar için Fenerbahçe böyle bir düşünce içerisinde ve Çağlar Söyüncü Fenerbahçe'ye kısa süre içerisinde kararını bildirecek. Başka talipleri de var. Premier Lig'den de talipleri var. Kiralık olarak talipleri var. Ama ben Cengiz faktörüyle, başka oyuncular, milli oyuncular faktörüyle Fenerbahçe'ye rotanın dönebileceğini düşünüyorum. Bakalım neler olacak. O transferi göreceğiz. Ön tarafta da daha önce söylediğimin dışında bir gelişme yok. Biraz gidecekler odaklı orası. Batshuayi ve Ryan Kent'in ayrılma potansiyeli Fenerbahçe'yi bu arayışı yaptırıyor. Üçüncü bölge arayışını yaptırıyor. Bugün mesela maça bakın. İşte Cengiz, Dzeko, Szymański, Tadic başladı. Devamında Dzeko, Batshuayi, İrfan, King bitirdi. Baktığında içlerinde çok kötü oynadı diye yani Dzeko'nun kaçırdığı goller var ama yine Dzeko da standardın üzerinde bir oyun oynadı.
Çok kötü oynadı diyebileceğim bir oyuncu yok. İşte King mesela müthiş bir asist yaptı Batshuayi'ye. Orada bir skor katkısı gelebilirdi Batshuayi'den. Orada çok kafa vuruşunu bence çok iyi yapamadı. Cengiz'in dediğim gibi Dzeko'ya hazırladığı pozisyonlar var. İrfan zaten galibiyet golünü getirdi. Szymański golün ortasını yapıyor. Kısacası her hücum oyuncusundan Fenerbahçe verim alıyor. Bu arada Emre Mor gibi, Ryan Kent gibi kullanmadığı, bugün kullanmaya gerek görmediği oyuncuları var. Ki bunlar da çok değerli oyuncular. Ama Ryan Kent'in 14 yabancının dışında kalabileceğini şimdiden ifade edebiliriz. Büyük bir ihtimalle kiralık ayrılacak. Samet Akaydın gitti, Umut Nayir gitti. Umut Nayır'ın ardından Serdar Dursun'un Fenerbahçe'ye geri dönme ihtimali çok bana soruluyor. Onunla ilgili de şu bilgiyi vereyim. Serdar cephesinden aldığım bilgi bu. Fenerbahçe'nin bir durumu sorduğu gerçek. Serdar Dursun'un geri alınması için Karagümrük'te bir ufak temas olduğu gerçek. Tabii maliyet önemli. Burada ben Serdar'ı beğeniyorum ama çok yüksek bir maliyet olursa buna karşı çıkarım açıkçası. Geri alma, belki bedelsiz geri alma, belki sözleşmesinde öyle bir durum da olabilir. Bedelsiz geri alma durumu söz konusu da olabilir. Çünkü Serdar Karagümrük'te ilk 11'de kullanılmıyor. Bu anlamda 3. forvet olarak, yani bir Türk forvet olarak da Serdar ihtimali bulunuyor ama çok böyle kulüpten gerçekçi bir bakış açısı, gerçekçi bir yaklaşım bulamadığım için de şu anda bu transferle ilgili sadece bunları aktarabiliyorum. Dediğim gibi biraz transferde vites düşecek. Şu andaki Bonucci, Krunic transferlerinin ardından 3. bölge için önce gidecek oyuncuların durumu netleşecek. O oyuncuların durumu netleştikten sonra Fenerbahçe işte Saldanha olur, başka oyuncu olur. O bölge için yeni bir takviye konusunda çalışma yapacak. Ama Ocak ayının daha henüz ortasına geldik. Transfer döneminde yaklaşık 2-3 haftalık bir süreç daha var. Bu süreç Fenerbahçe açısından 3. bölgeye bir takviye yapalım mı yapmayalım mı tartışmaları arasında geçecek gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii ki bu içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyerek videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.